Merch olayını konuşayım. Bu tişört yani merch bilmem ne filan araştırmaya başladım. Eline sonunda yani yapmak istiyorsam kendim yapacağım. Böyle tişörtür, carttır, curttur onlarda bastırıp satmayacağım. Kendimiz yapacağız. Baskı konusunda bir arkadaş, biz benim evime yakın bir yerde birisi bulduk. Baskı testi deneyeceğiz. Baskı testini yapacağız yakın zamanda. Sıkıntı, asıl en büyük sıkıntı şey olacak. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler host için. Hello, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Selamlar. Hello. İnternet cevabı. Böyle demeyin abi. Oğlum, utandırıyorsunuz. Yapmayın. Hello. İnternet dedi 1 gigabitimi göstereyim falan diye böyle. <laughs> Hello, hoş geldiniz. Ironman çok teşekkür bu arada 27 milyar milyon için canımsın. En iyi abonemsin. Eyvallah, hoş geldin. Kaç litre? Su mu? 1 litre. Ben olabildiğince bu yayın sırasında bundan 2 veya 3 tane bitirmeye çalışıyorum. O çok yani şey. Yo yo biliyorum, Taylan Yıldız'a internetçi abi dediğinizi biliyorum da <laughs> bize şey olarak. Neyse. Şeyi anlatmaya çalışıyordum. Ya merch'ü araştırdım çünkü yasal olarak şeyi araştırdım. Şimdi ben size bir şey satacaksam merdiven altı böyle fason bir şey satmayacağım. Şeffaf kargo olmayacak üzücü bir şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten yani bunun legal olması lazım. Pahalı değil de legal olması lazım. Bu arada ama legalite pahalılığı da sağlıyor. Öyle de bir sıkıntı var. Onu da dün araştırdım işte. Dün bayağı kompleks araştırdım bu arada. Dün bayağı bayağı araştırdım. Nasıl yapabilirim? Kendim nasıl yapabilirim? Şimdi şöyle bir şey var. Büyük ihtimalle altyapı olarak Shopify kullanacağım. WooCommerce kullanmak istiyordum. Ama faturalan yani WooCommerce'den sanki Shopify daha mantıklı olacak şu noktada. İki sıkıntı var. Bir, fatura olayı, yani faturayı aslında otomatize edebiliyorsun. Faturayı, fatura ve kargo işlerini otomatiğe çevirebiliyorsun ama bunun için paraşüt diye bir şey alman gerekiyor. Paraşüt bir fatura sistemi, bir muhasebe sistemi. Onu alman gerekiyor. Ondan sonra ya kendin paraşütün Shopify eklentisini kendin yazacaksın ya da bunu satın alacaksın. Bir de kargo sistemi satın alacaksın. Ben dün ölçtüm. Sadece web sitesinin aylık gideri 600 TL falan denk geliyor galiba. Her şeyi satın alsam. Aylık. Her ay 600 TL gideri oluyor. Onu yapmak istemiyorum. Çok pahalı. Bu tişört fiyatına yansıyor. Tişört fiyatına yansıyınca onun fiyatı artıyor. Şeyin fiyatı artıyor. Yani o kötü bir nokta. Ben onun dışında şu anda yine Shopify üzerine yoğunlaşıyorum.
Yine Shopify üzerine yoğunlaşıyorum. Shopify üzerine yoğunlaşıp faturalandırmayı elle yapacağım. Uğraşırım bir ay. Ondan sonra sistemi çözer, belki şey yaparım. Sistemi çözmeye çalışırım. Ben Shopify'da çalışıyorum, yardımcı olurum sana. Just Brick süper olur. Yazsana bana özelden. İşte yani fatura sistemini daha kendim çözerim diye düşünüyorum. Fatura kısmı çok dert değil. Yurt içi kargo sistemini adapte edebilirim. Kendim kodunu yazacağım onun. Onu direkt kendim app yazacağım. Dün akşam uğraşmaya başladım. Dün bayağı bildiğin açtım, girdim, template'ini yazdım. Sadece yurt içinden datayı nasıl çekeceğimi öğrenmem lazım. Onu da bugün bölge müdürlüğünü aradım, açmadılar. Hafta pazartesi açacağım. Yurt içiyi kullanacağım çünkü bana daha yakın olduğu için. Büyük ihtimalle şeyi kullanacağım orada. Yurt içi dediğim gibi yurt içi kullanacağım. Onun dışında işte ya amacım, yani tişört olarak konuşalım. Tişört için amacım 60 ile 100 TL arasında. Bu kaç TL olacak bilmiyorum. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Yani bir kalitesi var. Birkaç tane kalite bastıracağım. Yani birkaç kalite tişört bastıracağım. En böyle iğrenç yapışmayanı bulmaya çalışacağız. Yurt içi kargo geldi. <laughs> Kendi açar kapı kendini. Hoodie'yi bilmiyorum. Hoodie konusunda hiç bilgim yok şu anda fiyat olarak. 60 ile 100 TL arasını hedefliyorum. Ama bu değişebilir. Çünkü dediğim gibi şey masraflarını bilmiyorum şu anda. Yani ben kendim olabildiğince kar minimumda tutmaya çalışacağım. Çünkü anladığım kadarıyla inanılmaz ek masraflar var. Ek masraflar çok şişiriyor. Yani 60-100 aşırı az değil mi? Değil. Değil bu. Ya dediğim gibi yani kaça ürettiğimiz de önemli. Ben mesela şu anda kaça üreteceğiz bilmiyorum tişörtü. Kaça üretebiliriz bilmiyorum. Yani onu işte test edeceğiz. Tasarım örnekleri yapacağız da. İşte aynen fiyatlar ürün, ha, aynen bu arada onu unutmayalım. Fiyatlar ürün artı kargo olacak. Kargo ürünün dışında olacak. Kargo ürünün dışında olacak. Onu söyleyebilirim. Ya işte şey dediğim gibi tutturmaya çalışıyorum. Tam böyle ölçmeye çalışıyorum. Şu konuda taş katlasın 30 lira baskılı iyi kalite bir tişörtün maliyeti. Ya bilmiyorum işte. Yani öğrendiğime göre yorum yapacağım. Bilmiyorum.
Ama bence 30'lu kaliteli bulabileceğini düşünmüyorum. Kaliteli olarak. Bilmiyorum, bakalım. Maliyetten bahsediyor. Ya baskısına göre değişiyor. Daha sonra baskısı değil. Yok, maliyetten bahsediyor arkadaş. Biliyorum biliyorum. Yani o yüzden hani böyle şey yapmadım da. Ya bilmiyorum. Bilmediğim için yorum yapamayacağım. Ama bir de şöyle bir şey var. Adet sayısı da önemli. Ben mesela hani 10.000 tane 100.000 tane bastıramayacağım. Öyle bir sıkıntı var. Hani H&M değilim. Yani H&M gibi bir şey olsa evet 30 TL büyük ihtimalle yaptırırdım. Shopify'den yapınca legal oluyor mu? Yok ya, elinde sonunda her istediğin her yerden yaptığında legal olabilir. Fatura kestiğin sürece sıkıntı olmaz. Eğer şu fatura kısmına yardımcı olalım. TL'nin büyük entegrasyonu çalışıyorum. Ulan chatte ne güzel insanlar var ya. Kafayı yemek üzereyim. Abi yardımcı olmak isteyen varsa o tür konularda, entegrasyon ve Shopify, Jarchut falan konusunda Discord DM'lerim açık, yazın. Evet, herkes var. Yo, ciddi söylüyorum. Yani bunu yapmak istiyorum. Olabildiğince ucuz yapmak istiyorum. Şey konusunda. Ama limited olacak. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyebilirim. Limited olacak. Her run limited olacak. Kasti limited olsun istiyorum. Yani mesela her run'da ya aklıma geldi bu top of the head. Her run'da mesela 1000 tane ürün olsun istiyorum. Tişörtten. Mesela tişört 1000 tane diyelim. 1000 tane. Hop bitti, geçmiş olsun. Bir daha çıkmayacak. Her şey limited olacak. Drop tarzı, aynen öyle. Bir tane de bu arada bir tane de çok güzel bir seri yapacağım. Bunu çok az satacağım. Tasarımlar ne tür olacak, reklam panosu? Hayır, kesinlikle istemiyorum. No. En nefret ettiğim şey. Kesinlikle gamer bilmem ne böyle dev videoyun logosu falan, bok gibi tasarımlar arkadaşlar bunlar. Bunlar cidden bok gibi tasarımlar. Böyle şeyler olmayacak. Daha insan gibi gözüken, dışarıda giyebileceğiniz yani video oyunu bilen birisi aa bak, yani bakıp böyle dikkatli baktığın, aa evet video oyun şeyi bu. Ama hani başka türlü olduğunda dışarıda baksa da giyilebilecek şeyler. Aynen. Yani, eat, sleep, game, repeat. I have two lives left. <laughs> Hehe, komik. Yani No. Anladın mı? No. Yani just no. Evet direkt, evet, çok samimiyetsiz, çok şey. Örnek tasarım var mı? Şu anda bir tane yapıyorum da göstermek istemiyorum şu anda. Bir tanesini söyledim ama onu söyleyebilirim. Efsane göz o bizim değil. Ya bir tanesini şöyle yapıyoruz. İlk çıkacak merchlerden birisi bu. İlk çıkacak olan merch hatta bu. İlk drop'ta kesinlikle bu olacak. Normal tişört slim fit olacak büyük ihtimalle o. Normal tişört abi cepli tişörtlerden. Ama böyle hani yani buraya iddia kalemi koydum tişörtlerinden değil. Tişörtün tam cebinin kafasında sadece iki tane pati gözükecek. Şöyle. Tepeden alttan tutmuş gibi. Cebi indirdiğinde Loki gözükecek. O kadar. Tertemiz. Beyaz tişört, kenarları şuraları siyah. Yani çok basic, çok şey yani. Bu slim fit olmak zorunda. Çünkü bu slim fit değil, oversize ve regular olduğunda çok çirkin gözüküyor. Başka şeyler farklı olacak. İlk istediğim gibi Discord. Yani her şey değişecek. Her drop değişecek. Oversize olan hoodie olur büyük ihtimalle. Mesela şey istiyorum. Retro wave, yani synth ve retro'yu karıştıran bir tane böyle şey de istiyorum. Offline TV'ninkisi gibi, dur göstereyim hatta size onu. Onun için bakarız. Şunun gibi bir şey de istiyorum. Oversize. Ya oversize değil de genel olarak hani böyle bir hoodie tasarımını bunun gibi hoodie tasarımı da istiyorum. Böyle bir hoodie tasarımı da hoş olur diye düşünüyorum. Basic. Yani mesela burada hani red, bu synthwave tarzında yapılmış bu. Bu kadar büyük olmaz ama hani şimdi böyle bunun gibi bir tane hoodie de şey de istiyorum. Mesela hoodie'de bir tane daha şey tasarımı olsun istiyorum. O çok güzel olur. Aa bak, bunun gibi hoodie düşünün. Yine Loki ile burada şurada kafası var. Loki'nin baskıda. Burada da kuyruğu şöyle sarkıyor. Şurada da patileri var. Ayak patileri var. Tam şu arasına geliyor. Acayip ya, tertemiz yani. Bu iş internet ve televizyon üzerine ticarete girdiğinden dolayı vergi levhasına şirketin iş yapış tarzına ekleme yapılması gerekmez mi? Şahıs şirketine istediğini tükürük de ekleyebiliyorsun abi. Güzel kısmı o.
Topsi güzelmiş, bakayım ben buna bir. Her fikirden sonra fazla param azalıyor. Ya dediğim gibi olabildiğince ben şey yapmaya çalışacağım. Hani amacım bundan öküz gibi kar etmek, bilmem ne zengin olayım falan değil. Güzel bir merch'ümüz olsun istiyorum. Benim de dışarıda giyebileceğim merch'ler olsun istiyorum. O benim için çok önemli bir detay bence. O yüzden bakalım. Yani kendim için istiyorum bir noktada. Dışı yani kendime ekstra şey olsun diye. Tükürük baskalı flash gelsin yak. Joy Hilton. Discord'dan yazsana bana. Aa ha bu arada ha aklıma bir şey tane geldi. Abi bir tane de hani dedim ya gamer bir şey istemiyorum diye ama bir tane de meme bir tane istiyorum. Bir tane yapacağım. Ama bunu bedava vereceğim. Şöyle yapacağım abi. Bunu bir tane meme şey yapacağım. Bunu şimdiden söylüyorum. Ama böyle bir tane meme run yapacağım. Ve bedava vereceğim bunu direkt. Merch alanlara çok büyük ihtimal ilk round'a veya hangi round'a yaparım bunu bilmiyorum ama ilk round'a veya bir round'a bunların içine şey toplayacağım. Bunların içine şey vereceğim. Bir tane gizli bir tane kod vereceğim. En iyi şurası en iyi abonem. En iyi abonemsin yazacak. Kollarda dümdüz siyah hoodie en iyi abonemsin. Bu kadar bitti. Direkt içine bedava vereceğim onları. <laughs> Mesela 1000 tane bastık ya. Bir tanesini 4 tane 5 tane koydum. O sırf meme. Tamamen meme için yapacağım onu yani. Ya bedava vereceğim direkt onu. O çok temiz yani. İşte o dışarıda girmek için değil. O tamamen meme için bedava olsun diye yani. Her bedene aynı. Her bedene bir tane filan tarzında yapabiliriz onu. Çünkü çok temiz olur o. Çok temiz bir şey olur yani. Çekilişe de birkaç tane veririz bu arada. Evet, mantıklı.